Bugün Balıkesir Bigadiç merkezine bağlı olan Hakimlitepe'de Koç kardeşlerin besi işletmesine misafir olduk. Burada en son 5 ay önce danaları görmeye gelmiştik. Burada akıllı besi yemimizle hayvanları besliyoruz. Danaların aynısı aynı padokta aynı hayvanlara sizlerle şimdi paylaşıyoruz yan tarafta. Anguslar yeni gelmişti. Angus, Brangus farkı ile yerli hayvanları geçecek mi diye konuşmuştuk. Özellikle işte simentalin ensesinin ne kadar kalın olduğunu görebiliriz. Şimdi Brangusların olduğu yere geldik. Şimdiki hallerine baktığımız zaman hemen hemen 600-650 kiloya doğru gelen hayvanlar var. Yani hayvanların şu anda örgüç kısımlarının dolduğunu, arka kalçaların dolduğunu, sırtların düzleştiğini artık görebiliyoruz. Sizler de hızlı besicilik yapmak isterseniz, tarıma dayalı hayvancılık yaparak arpanızı, buğdayınızı, mısırınızı kendiniz yetiştirebiliyorsanız tahıllarınızı satmayın diyoruz. Sizler 1,5 ton arpa, 220 kilo akıllı besi yemi ve 1 ton samanı temin ettikten sonra 10 aylık hayvanların, danacılığın materyalini yanınıza, deponuza koymuş oluyorsunuz. İşte o zaman karlılığımız bizim maksimum olmuş olacak. Herkese merhabalar. Bugün Balıkesir Bigadiç merkezine bağlı olan Hakimlitepe'de Koç kardeşlerin besi işletmesine misafir olduk. Burada en son 5 ay önce danaları görmeye gelmiştik. Şimdiki farkları yerli hayvanlarla Brangusların arasındaki farkı sizlere paylaşmak istiyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın diyorum. Ben şimdi videoya geçiyorum. Danaların aynısı aynı padokta aynı hayvanlara sizlerle şimdi paylaşıyoruz yan tarafta. Küçükleri ve büyüklük hallerini görebilirsiniz. Burada akıllı besi yemimizle hayvanları besliyoruz. Aynı zamanda kaba yem olarak samanı kullanıyoruz. İşte dışarıda Selim Bey'in bahsettiği gibi ilk videoda malt posası gibi böyle çıkma tabir edilen ürünlerle besin materyali olarak, besin malzemesi olarak daha ekonomik bir besleme yapılıyor. Açıkçası hayvanların enseleri, sırtları, arka kalçaları falan dolmuş vaziyette. Sizlerle şöyle buradaki Holstein, Akbaş, ondan sonra Simental, işte şurada mesela Şarole mesela melezli olsun. Varsa limuzin tarzı normal bizim civardaki Ege bölgesindeki pazarlardan toplanan hayvanlar. Yani Ödemiş'ten, Kütahya taraflarından filan. Bunlar bizim Türkiye'de bulabileceğimiz ırklar şeklinde. Aynı zamanda o videoda Anguslar yeni gelmişti. Angus, Brangus farkı ile yerli hayvanları geçecek mi diye konuşmuştuk. Aradan 5 ay geçti. Şimdi geçecek mi geçmeyecek mi? Önce şu yerelden toplanan hayvanları bir görelim istedik. Sizlerle de paylaşalım istedik. Burada biz tamamen hayvanların son hallerini görmeye geldik açıkçası. Selim abiyle Samet abinin vakti müsait değildi. Geçerken uğramak istedik. Çünkü artık bunlar kesim zamanı gelmiş. Muhtemelen fiyat bekliyoruz şu anda. Önümüzde 2 ay içerisinde Ramazan ayı başlayacak. Ramazan ayı ile birlikte beklenti, işte asgari ücretin yükselmesi, yeniden fiyatların belirlenmesiyle birlikte et fiyatlarının da belli bir seviyeye yükseleceğini tahmin ediyoruz. Dolayısıyla bu hayvanları kestirdikten sonra yerine canlı bir hayvan koyabileceğimiz tarzda şekilde bir kar elde etmemiz gerekiyor. Satın alma ve satma dönemleri çok önemli besicilikte. Çünkü bu hayvana biz aldıktan sonra en az 8 ay 10 ay boyunca yatırım yapıyoruz. Ne kadar Hızlı bir şekilde bu hayvanları kilo aldırırsak, kısa süre içerisinde çıkış yapabilirsek o kadar yaşama payı kısmına ayrılan yem maliyetini aşağı çekmiş oluruz. Biz de zaten akıllı besi yemimiz %100 bitkisel protein kaynaklarıyla üretiyoruz. Sizlere bunları zaten kanalımızda da paylaşmış oluyoruz. İçerisinde soya küspesi, mısır gluten unu, pamuk küspesi, kabuğu azaltılmış ayçiçek küspesi gibi kaliteli protein kaynakları var. Organik mineralleri kullanıyoruz. Canlı maya kullanıyoruz. Dışkılara baktığımız zaman az önce mesela gözlem yaptık. Yine pasta kıvamında dışkılar olmaya devam ediyor. Çünkü son zamanda tahıl miktarını bizim arttırmamız gerekiyor. Arpa ve mısır tavsiye ediyoruz. Buğday da 2 kiloya geçmemek şartıyla günlük olarak verilebilir. Burada da yerli hayvanları yerinde görmek istedik. Biz gelmeden önce bunların hepsi yatıyordu. Biz kaldırdık bilerek çünkü hayvanların son hallerini ayakta görmek istedik. Sizlerle de paylaşmak istedik. Şöyle geriye doğru gidiyorum. Özellikle işte simentalin ensesinin ne kadar kalın olduğunu görebiliriz. Burada tabii Holstein, Akbaş gibi hayvanların bir nebze daha ense kısımları zayıf diyebiliriz açıkçası. Ama onlar da son artık düzlüğe girmiş vaziyette. Tabii son zamanda ciddi bir yağmur yağdı bölgede. Bu nedenle birazcık şey var açıkçası. Yerdeki işte çamur kısmı var. Burası tepelik hakim bir bölge açıkçası. Yine hayvanlar dolmuş. Burada son olarak işte çiftliğe yeni katılan yerli hayvanlar var. Muhtemelen bunları birkaç hafta önce Selim abiyle Samet abi hayvan pazarından temin etmiş oldular. Bunlar da şu anda akıllı besi yemiyle besleniyorlar. Yine önlerine baktığımız zaman arpasını, akıllı yemi, saman kısmını görmüş oluyoruz. Dışarıda yem karma makinesi var. Yem karma makinesinden günlük bir şekilde bu yoldan yemler dökülmüş oluyor. Şimdi yerli hayvanları gördük. Farkı da gördük. 5 ay önce nasıldı işletmedeki hayvanlar, şimdi nasıl? Şimdi de Brangusların olduğu tarafa gidelim. O tarafta bir hep beraber sizlerle paylaşalım. Şimdi Brangusların olduğu yere geldik. En son biz buraya Ağustos ayında gelmiştik. Bu hayvanlar da Haziran ayı içerisinde işletmeye gelmişti. Tekrar hatırlatacak olursak toplamda 7 aydan beri bu hayvanları akıllı besi yemiyle besliyoruz. Brangusların son hallerini de gözümüzle görmek istedik. Hem sizlerle paylaşmak istedik. Şimdi geldiğimizde yazdı. Zemin biraz daha böyle kuru ve alçak da öyle diyelim. Üst tarafta da bu trapez saçlar bulunmuyordu. Güneş ışığı doğrudan geliyordu. Şimdi kışa hazırlık yapılmış. Trapez saçla üst taraf kapatılmış olmuş. Hayvanlar şu anda yaklaşık yani 7 aydan beri ilk geldikleri görüntüleri de zaten sizlerle paylaşıyoruz. Yan tarafta şu an görebilirsiniz. Şimdiki hallerine baktığımız zaman hemen hemen 600-650 kiloya doğru gelen hayvanlar var. İçlerinde 550 kilo kalmış olan hayvanlar da var gibi geliyor. Ense kısmından ve örgüç kısmından bunları az çok tahmin edebiliyoruz. Tabii ki kesim zamanı çıkacak olan karkas et ya da baskül rakamlarını video altında paylaşmak istiyoruz sizinle. Buradaki hayvanların şu an genel durumları iyi, hareketlilik çok sakin. Geldiğimizde zaten hepsi yatıyordu. Yine biz az önce kaldırdık. Şöyle bir tur attık. Bakalım istedik. Hatta size 5 ay önceki videoyu yan tarafta gösterirken bazı hayvanların bu baş kısmındaki işte izlerden, mesela şuradaki gibi Üçgen kısmındaki izlerden filan hayvanların ilk hallerini bulmaya çalıştık. Bizim ilk çektiğimiz videoda sizlere onları şimdi yansıtıyoruz. Burada da hayvanların genel itibariyle arka kalça kısımlarındaki et kısımları dolmuş. Sırt kısımları artık dolmuş. Genelde anguslar zaten 7, 8, 9 ay civarı beslenmesi yeterli oluyor. Hızlı bir besi yapıldığı takdirde 55-60 kilo çok rahat bir şekilde kazandıran hayvanlar. Öyle söyleyebiliriz. Tabii bu zemin içerisinde bu hayvan hani ne kadar rahat ediyor derseniz tartışılır ama bir yalıtım da sağlıyor aynı zamanda. Hani onu o şekilde de düşünmek gerekiyor. Tabii gönül ister meyilli bir ortamlarımız olsun bizim. Ama genelde besicilik az çok bu şekilde yapılıyor diyebiliriz. Şimdi besleme kısmına tekrar gelecek olursak güncel beslemede yoğun bir şekilde arpa veriliyor. Saman kısmı mevcut. Dışarıda görmüş olduğumuz o malt posaları kısmını görebiliriz. Akıllı besi yemimiz mevcut bunların içerisinde. Buradaki hayvanlar padokların önünde bir miktar yem duruyorken diğerleri erken bitirmişler diyebiliriz. Saat şu anda 3.30-4 civarı. Yani 1,5 saat içerisinde yeni yemler dökülecek. Bu da normal sayılır besleme açısından. Genelde biz günde 2 sefer yemleme yapılıyorsa 8 ile 10 saat arası yemliklerin dolu olmasını, son yemleme saatine 2 saat kala yemliklerin boş olabilir diyoruz. Hayvanlar o süre içerisinde zaten oturuyorlar, yatıyorlar, geviş getiriyorlar. Tekrardan yeni yem mesela döküldüğü anda da bir iştahla kalkıp tekrardan yemlik yoluna gelmiş oluyor. Bir onları davetkar yapmış oluyoruz biz. Yani hayvanların şu anda örgüç kısımlarının dolduğunu, arka kalçaların dolduğunu, sırtların düzleştiğini artık görebiliyoruz. Burada tabii kesimi az önce de bahsettiğimiz gibi piyasadaki fiyatların belli bir seviyeye gelmesini, yükselişin belli bir noktada durmasını bekliyor. Yani bizim üreticilerimizin tamamı bu şekilde. Burada da şu anda böyle yapıyoruz. Buradaki zemin açısından şu an normal sayılır yani açıkçası kış şartları açısından ve bu şekilde Anguslu ve Brangusları da sizlerle paylaşmış olduk. Önceki videomuzun başlığı şuydu. Branguslar yerli ırkları geçecek mi şeklinde. Buradaki hayvanlar 600-650 bandında olduğunu tahmin ediyoruz. Aşağıdaki hayvanların artık 750-800 kilolara geldiğini tahmin ediyoruz. Sizler de videodan tabii anlayabileceğiniz üzere onlara bir miktar daha cüsseli, heybetli olduğunu söyleyebiliriz. Onların da ilk hallerini ve şimdiki hallerini gösteriyoruz. Bunların da ilk hallerini ve şimdiki hallerini sizlerle paylaşmış oluyoruz. Sizler de hızlı besicilik yapmak isterseniz, eğer ki elinizde tahıl varsa, sezonda bunları temin edebiliyorsanız, tarıma dayalı hayvancılık yaparak arpanızı, buğdayınızı, mısırınızı kendiniz yetiştirebiliyorsanız tahıllarınızı satmayın diyoruz. Şu anda Ocak 2024'teyiz. Haziran 2024 itibariyle Türkiye'de harman hızlanmış olacak. Temmuz, Ayı gibi de hemen hemen arpa ile buğday hasadı tamamlanmış olacak. Eylül, Ekim, Kasım bandında da mısır hasatları başlamış ve bitmiş olacak. Sizler bu dönemlerdeki satın alma kısımlarını yaparsanız, nişasta kaynaklarını, enerji kaynaklarını, bu tahıl kısımlarını depolarınıza koyarsanız dışa bağımlılığınız oldukça düşmüş olacak. Çünkü 1 ton besi yemi piyasadaki 15 olsun, 16 protein olsun ya da 14 protein, bunların %70-80'leri dolgu malzemesi, yani buğday kepeği, mısır kepeği gibi %5-10 civarında bir tahıl ancak var. Kaliteli yemler tabii istisna tutalım. %25-30 bandında da tahıl girilen besi yemleri var ama bunlar çok istisna ve fiyatları zaten kendisini belli eder. Yani yaklaşık 50 TL daha pahalıdır bunlar. 50 kilo çuval üstünden mukayese edecek olursak. Ve bugün ortalama bir yemler 500 TL. Hani güncel rakamlardan konuşacak olursak belki 550 TL bu kaliteli yem grupları. 10 ile 11 TL'ye siz 1 kilo kepeği ya da 10-11 TL'ye 1 kilo arpayı, buğdayı, mısırı satın almış oluyorsunuz. Halbuki şundan daha 6 ay önce biz bu hayvanları ziyarete geldiğimiz Ağustos, Temmuz ayı gibi 5,5 liralarda, 6 liralardaydı. Bu arpa fiyatlarıyla mısır fiyatları. Yani mısır sonradan çıktı ve daha da ucuzlamış oldu. Dolayısıyla sizler bu yoğun besicilik yapacaksanız böyle aşağıda 30 tane, burada toplam 60-70, yani 100 başlık bir besi işletmeniz varsa hayvan başı ortalama 1,5 ton tahılı depolamanızı, temin etmenizi arzu ediyoruz, istiyoruz. Ve bizim yemlerimizin raf ömrü 12 ay içinde, çünkü nişasta kaynakları ve melas gibi şekerli yapılar bulunmadığı için raf ömrü uzamış oluyor. Siz bu danaları aldığınız zaman tahılınızı, kaba yem olarak sadece samanı ve akıllı besi yemlerini işletmenize aldığınız takdirde çok ekonomik ve dışarıdaki ekonomik dalgalanmalardan etkilenmeden bu hayvanları kesime kadar bakmış olacaksınız. İşte o zaman karlılığımız bizim maksimum olmuş olacak. Biz bu kısımları tekrardan sizlere aktarmak ve hatırlatmak istedik. Önümüzdeki 2024 hasadını, harman zamanlarını çok iyi takip edelim. Eğer danacılık yapacaksak mutlaka yiyecekleri, tahılları, ki zaten sizin bütçe kalemi içerisinde 1,5 ton tahıl, 220 kilo akıllı besi yemi, 1 ton da sizden saman istiyoruz biz. Varsa elinizde imkan ot da alabilirsiniz. Çayır otu, işte yulaf otu falan ama şart değil. Haşpay saman istiyoruz. Özellikle patos saman istemiyoruz. Akıllı besi yemiyle ya da bu ruminant dediğimiz hayvandan verimli bir geviş getirme ve asidoza girmesini istemiyorsak mutlaka partikül uzunluğu olan haşpay saman olmasını istiyoruz. Patos saman çünkü geviş getirme kabiliyetini oldukça düşürüyor ve yemden yararlanmayı azaltıyor. Hayvanların asidoza girmesine sebebiyet veriyor. Florayı biz bir türlü toparlayamıyoruz. Bu da bizim besicilik yapmamızın önündeki en büyük engellerden bir tanesi. Sizler 1,5 ton arpa, 220 kilo akıllı besi yemi ve 1 ton samanı temin ettikten sonra 10 aylık hayvanların, danacılığın materyalini yanınıza, deponuza koymuş oluyorsunuz.
Dışarıdaki fiyat artışlarından etkilenmemiş oluyorsunuz. Önünüzü görüyorsunuz. Hesabınızı ona göre yapabiliyorsunuz. Kesim kısmını da siz ayarlayabiliyorsunuz. Belki bazen 8 ayda, bazen 11 ayda kesime sevk ederek o artı eksi 3 ay içerisinde maksimum karlı yakaladığınızı düşündüğünüz zaman hasat edip bunları yerine yeni danaları koyma şansınız oluyor. Hatta bir video çekmiştik. Kendinize yılda bir ay izin verin. Besicilik yapıyorsanız 11 ay çalışın, bir ay mutlaka bir serbest zaman geçirin. Ailenize vakit ayırın istiyoruz. Sözü uzatmadan yemsiparis.com'u hemen ziyaret ederek video ürünlerin içerisini inceleyebilirsiniz. Fiyatları görebilirsiniz. Biz bir torba da ürün gönderiyoruz. Bir tır da ürün gönderiyoruz. Sizler bunları 12 ay vadeli ya da taksitle alabilirsiniz. Bizim yemsiparis.com e-ticaret sitemizi inceleyebilirsiniz. Teknik destek için ücretsiz olarak bizlere ulaşabilirsiniz istediğiniz zaman. Bizleri şimdilik takip etmeye devam edin. Şimdilik hoşçakalın.